1, 2, 3. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Elif Kan. Videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere altta da okuduğunuz gibi çok pratik saç modelleri göstereceğim arkadaşlar. İsterseniz hemen geçelim. Ve birinci saç modelimizde şöyle saçlarımı yana attım. Taradım güzel bir şekilde. Sonra doladım. Şöyle doluyorum yani. Sizinle birlikte. Ve sonra arkadaşlar, pardon. Şöyle arkadaşlar sizlerle birlikte doladım ve güzel bir topuz yapıyorum. Ay çok güzel oluyor. Kırpma da salacağım sonra. Şöyle. Sonra şuradan ufak bir kırpma salıyorum. Tam karşımda ayna var. Bazen oraya bakıyorum arkadaşlar. Çok güzel oldu. Hadi o zaman ikinci saç modelimize geçelim. Ve saçlarımı buraya çok bir şekilde ayırdım. Ve sonra ikinci saç modelimizde şu az ayırdığımı, çok olan şöyle burada bir toka vardı. Şöyle topluyorum karışmasın diye. Ve bunu şöyle güzel bir şekilde örüyorum arkadaşlar. Şöyle bu arada aynı videolarımda yok. Neden? Çünkü Aynur anneannesine gitti. Gezmeye gitti. Yarın öbür gün falan gelir arkadaşlar. Bu arada çok güzel oldu. <laughs> Şöyle pardon arkadaşlar. Şöyle çok güzel oldu arkadaşlar. Size sonradan göstereceğim. Tabi lastik toka varmış şurada. Yanımda varmış. Şöyle düz örgü yapıyorum arkadaşlar. Ve sonra tokamla, lastik bir tokayla saçımı tutturuyorum. Örgümü göstereceğim size bir saniye. Şöyle arkadaşlarım yaptım örgümü ve şöyle size de örgümü göstereyim. Sonra şu örgüyü saçımı bir açayım. Bir saniye saçımı indirmem lazım arkadaşlar. Ve saçlarımı taradım. Şöyle arkaya attım. Arkadaşlar sonra ben bir deneme yaptım zaten. Acayip güzel oluyor. Şöyle saçlarımı buradan da alayım. Sıkı bir şekilde doluyorum. Şöyle arkadaşlar yaptım. Burada bir tane lastik toka alıyorum. Hepsini dökeyim. Kavanoz var arkadaşlar. Benim orada saç bakım şeylerim var. Tokalarım, taraklarım. Şöyle arkadaşlar yapıyoruz.
Biraz saçlarım kalın olduğu için lastik biraz zor giriyor. Biraz da canım acımıyor diye yani acıyor. Şöyle arkadaşlar. Wow, çok güzel bir saç modeli oldu. Bunların hepsini kendim uydurdum ve çok güzel oldu ya. Bunlar her yere gidilir ya arkadaşlar. Bakar mısınız? Şöyle. Ben bunu yapacağım zaten sonra. Şuradan saçım kalmış. O zaman bu ikinciydi. Üçüncü saç modelimize geçelim. Ve buradayım arkadaşlar. Üçüncü saç modelimiz şöyle, şöyle, şöyle fark etmez. Üçüncü saç modelimiz için buradayım. Ve bu sefer şöyle ayırıyorum. Ortadan bırakıyorum. Az bıraksanız olur. Şöyle arkadaşlar. Ben birazcık uzağa gitsem size de daha iyi olacak. Şöyle arkadaşlar. Bu sefer yapamadım. Şunu ikiye ayırıyoruz. Arkada bıraktığımız saçımızı ikiye ayırıyoruz. Şöyle tokam olacaktı. Lütfen, lütfen, lütfen. Şöyle tokamla tokalıyorum. Hiçbir yere gitmeyeceksin. Ve sonra burada benim saçım. Ve sonra arkadaşlar şunu şuraya doluyorum. Tabii saçımdan şöyle bırakıyorum arkadaşlar ve sonra bunu buraya doluyorum. Her iki tarafa da onu yapacağız arkadaşlar. Şöyle saçıma doluyorum. Şöyle arkadaşlar, bir kalın bir ince olduğu için çok güzel oldu valla, ben bayıldım. Dila abla gibi. Yani Dila Kent en çok sevdiğim kanallardan biri. Bayıldım. <laughs> Siz de seyrediyorsunuzdur umarım. Ve Dila Kent'i öneriyorum ve Yağmur Özkabak. Evet arkadaşlar. Onu da çok öneriyorum. Bütün videolarını çok seviyorum arkadaşlar. Şöyle lastik tokamı tokalıyorum. Arkadaşlar. Sonra saçınız açılabilir. Çünkü benim açılacak. Hemen geliyorum. Az önce videoyu durduramadım. Lütfen kusura bakmayın. Şöyle arkadaşlar. Hiçbir şey olmadı. Siz de gördünüz yani. Ve arkadaşlar şöyle saçlarım yine bozuldu. Boşu boşuna tokaladım galiba. Biraz saçmaladım. Kusura bakmayın lütfen. O zaman bunu da yapıp gelelim. Siz biliyorsunuz zaten. Dara dara işte buradayım. Çok güzel oldu. Bayıldım, böyle bırakmak isterdim. Ama bırakmayacağım tabii ki de. Arkadaşlar şöyle onları güzel bir topuz yapıyorum.
Şöyle ben bu saçı önceden de yapmıştım arkadaşlar ve bununla şeye gitmiştim. Öğretmenimiz bizi bir baloya getirmişti. Öyle gitmiştim arkadaşlar. Acayip eğlendik yani. Şöyle kökten yaptırıyorum ve bunu da doluyorum. Bu saçı yapmıştım. Yani ben yapmadım da annem yaptı. Daha güzel yaptı. Yani kendi başınıza yaparsanız bu kadar olur. Ama annem yaptı. Acayip güzel oldu arkadaşlar. Ben de bayıldım yani. Sınıf arkadaşlarım beni izliyorsa buradan selamlarımı gönderiyorum onlara. Zaten pandemiden yüzünden okula da gidemedik. Sinirim alt üst oldu yani. Psikolojimiz de bozuldu. Dolayamadım ben bunu. Dolayıp geleyim mi arkadaşlar? O zaman şöyle hemen sarsılıyorum. Aa, oldu saçım. Arkadaşlar çok güzel oldu ya. Şuraya da bir maşa yani çok güzel oldu. Resmen bu çocuk saç modeli. Ama çok şık bir saç modeli. Bu üçüncüydü sanırım. Bilmiyorum. Ben hemen videoyu izleyeceğim ve hemen geliyorum.
Nasıl yapacağım?
Evet arkadaşlar, şimdi gayet az deneyeceğim saç modelini arkadaşlar. Arkanı bir döner misin? Az önce dön dön. Baya bir saat öncesi yaptığım saç kelebek modeli. Şöyle gösterelim arkadaşlara da. Bence çok kolaydı arkadaşlar. Kalem geçirin. Onu da bir sonraki videoda göstereceğim. Söz veriyorum size. Ve arkadaşlar şimdi Gaye saç modeli için geçelim. Ve şimdi arkadaşlar Gaye saçlarında şöyle beyaz kuyruğu topluyorum. Hızlı yapmam gerekiyor çünkü acelemiz var. Şöyle arkadaşlar. Ve sonra arkadaşlar çok güzel oldu at kuyruğu yalnız bir saniye. Ve sonra arkadaşlar şöyle topuz yapıyorum. Hiç yani şey yapmıyorum. Sen arkanı döner misin? Arkanı döner misin sen? Ve sonra arkadaşlar birazcık dur. Şu topuzumuzu ikiye ayırıyoruz. Şuradan saçımız kaldı ya. Onu da ortaya atıyoruz. Şöyle ben bir toka ayarlıyorum. Ve arkadaşlar çok güzel bir saç modelimiz oldu. Saçları birazcık kısa olduğu için iyi oldu.
Ya kaçılsın
Uzun saçları. Hadi git. Ve arkadaşlar Gaye'leri gönderdim. Saçlarını yaptım Gaye'nin arkadaşlar. Ve sonra saçlarımı şöyle at kuyruğu toplayacağım. Arkadaşlar bir lastik yardımıyla hemen geliyorum. Ve arkadaşlar şöyle yüksekten bir at kuyruğu topladım saçlarımı. Ve sonra şöyle güzel bir başını ilk başta ben doluyorum uzun olmasın diye.
Şöyle tokamız hayatta gözükmez yani. Ben zaten küçük bir lastik kullandım, hiç gözükmüyor. Şöyle arkadaşlar buraya arkadan tokayla duruyorum. Çok güzel oldu bu da şöyle kırpmalarım da var. Bence çok güzel oldu bu saç modeli de. Her yerde kullanılan yüksek at, topuz at kuyruğu diyorum arkadaşlar. Bence bu da güzeldi. Hadi öbür saç modelimize geçelim. Bu saç modelimiz arkadaşlar çok pratik. Şöyle lastik tokamı alıyorum. Şöyle tam aşağıdan güzel bir şekilde topluyorum. Ve topladıktan sonra da arkadaşlar sıktım. Ve şuradan birazcık atlıyorum. Toka alıyorum. Ay, alamadım. Şöyle birazcık daha sonrasında topluyorum. Ve sonra çok acıdı. Evet. Sonra şöyle biraz şey yapmışım. Birazcık daha geride şöyle. Sonra bir lastik toka daha. Şöyle yapıyorum bir saniye arkadaşlar. Ve sonra arkadaşlar içinden geçirdim. Şöyle acayip güzel oldu. Ve bir lastik toka daha. Şöyle topluyorum arkadaşlar. Ve sonra arkadaşlar şunu ikiye ayırıyorum. İçinden geçiriyorum. Saçımı geçiremedim. Geçirdim arkadaşlar. Ve şöyle güzel oldu. Bir tane daha yapmak istiyorum. Şöyle. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. İsterseniz bir tane, isterseniz 10 tane yapabilirsiniz. Şöyle. Ay ben bu saç modelini çok beğendim. Ve sonra arkadaşlar şuradan geçiriyorsunuz. Şöyle sesi çıkmadı. Ve sonra arkadaşlar çok güzel bir poz veriyorsunuz. Çok güzel oldu. Ben bayıldım buna arkadaşlar. Şöyle. Acayip güzel olmadı mı? Çok güzel oldu bence. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve yorum kısmına istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kocaman öpücüklerim ve Allah sizi korusun diyorum. Görüşmek üzere.